Sevgili dizi seven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Başrollerini Şebnem Bozoklu ve Çağlar Çorumlu'nun paylaşacağı İyi Aile Babası dizisi Eylül'de ekranlarda olacak. İyi Aile Babası dizisinin kadrosunda birçok komedi oyuncusu da yer alacak. Dizinin konusu İyi Aile Babası dizisinde İstanbul'da yaşayan geleneksel bir Türk ailesi anlatılmaktadır. Dizide bu ailenin annesi ve babasının ayrı ayrı başlarına gelen kötü olaylardan nasıl kurtuldukları esprili bir dille anlatılıyor. İyi Aile Babası oyuncuları: Çağlar Çorumlu. Türkiye'nin açık ara en komik adamlarından biri olan Çağlar Çorumlu şimdi de iyi aile babası olmaya hazırlanıyor. dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide Mersin'de dünyaya gelen Türk sinemasının altın çocuğu Çağlar Çorumlu kırk üç yaşındadır. iki bin on ikiden beri Gaye Pişkin ile evli olan ve sekiz yıllık güzel bir evlilikleri olan Çağlar Çorumlu'nun bir oğlu var. Anadolu Üniversitesi'nde turizm ve otel işletmeciliği eğitimi alan Çağlar Çorumlu, üniversite yıllarında katıldığı bir tiyatro ekibinde keşfedildi. Son dönemde Kara Komik Filmler iki, Jet Sosyete, Arif ve iki yüz on altı, Kolonya Cumhuriyeti projelerinde başrolde yer almış ve Türkiye'nin aranan komedi oyuncularından biri olmayı başarmıştır. En çok sevilen karakteri ise Eşofmanlı Şevket Hoca'dır. Şebnem Bozoklu. Şebnem Bozoklu yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Baba tarafından Ispartalı, anne tarafından Mısır kökenli Siirtli bir ailenin çocuğudur. iki bin on sekiz yılında Puhu T V'de yayınlanan, yönetmenliğini Onur Saylak'ın yaptığı, senaryosunu Hakan Günday'ın yazdığı Şahsiyet isimli dizide Haluk Bilginer, Hümeyra ve Cansu Dere ile birlikte rol almıştır. Son olarak Gel Dese Aşk dizisinde Erkan Petekkaya ile partner olan Şebnem Bozoklu ne yazık ki başarılı olamamış ve dizisini kurtaramamıştı. Dram oyunculuğu çokça eleştiri alan Şebnem Bozoklu bu sefer İyi Aile Babası dizisinde bildiği işi yani komediyi yapacak. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.